Herkese merhaba. Bugünkü Kopek Pedia video konumuz oldukça önemli bir konu kediler hakkında. Şöyle bir karışıklık oluyor ülkemizde. Scottish Straight'lerle British'leri aynı kategoriye alıyorlar. Tabii kedi sahipleneceklerde bunun hakkında fazla bilgisi olmadığı için özellikle ilan sitelerine bakanlar birçok Scottish'i British kategorisi altında görüyorlar ve e, zannediyorlar ki kendileri British sahiplendiler. Bu iki ırk tamamen birbirinden farklı ırktır. En basit tespitiniz şöyle olabilir. British'lerde fiyat aralığı bin beş yüz dolardan yukarı doğru çıkar. Scottish'lerde ise bu fiyat aralığı iki yüz üç yüz dolar arasındadır. Zaten size verilen fiyatta da hemen direkt olarak tespit edebilirsiniz. Çünkü British kediler özel kedilerdir. Secere belgeleri kendilerine özeldir ve, e, uzun kuşaklardır secereli devam eden kedilerdir. Bunların tabii ikisinin de fiziksel özellikleri de farklı. Dışarıdan, e, kedi konusunda çok bilgisi olmayan çok fark göremese bile ama bunu birazcık araştırırsanız da farkları ağız yapısında, kulak yapısında, vücut yapısında mutlaka olduğunu göreceksiniz. Durdur. Bu nedenle iki ırkı birbirine karıştırmamanızın en kolay yolu, kedi hakkında çok fazla bilgi sahibi değilseniz, e, sahipleneceğiniz fiyatı üreticisine sorarsanız oradan hemen anlarsınız. Üreticiler de neden, e, ilan sitelerinde bu şekilde ilan veriyorlar? Çünkü herkes British bildiği için Scottish Straight diye ilan verse insanlar onun ne olduğunu bilmiyor ve ziyaret etmiyorlar ilanı. Bu nedenle onlar British diye veriyorlar. Üreticilerin birçoğu dürüst olduğu için zaten size söylüyorlar ulaştığınızda bu kedi Scottish Straight'tır, hani British değildir diye, ama hani bazen de işlerinde mutlaka bu bilgiyi yanlış verenler çıkabilir. Ama dediğim gibi fiyat aralığından çok rahat yakalarsınız. British'ler cidden pahalı kedilerdir ve hepsi secerelidir bunların.